Öykü bir grup spor severin nefes almaya ihtiyacıyla başladı. Onlara yaşadıkları atmosfer yetmedi. Aradıklarının karşılığını başka bir yerde buldular. Burası altıncı katman, burası Sporosfer.
Her şey bin iki yüz yedide Liverpool'un Kral John tarafından kurulması ve üçüncü Henry tarafından bir kent simgesi ya da mührünün verilmesiyle başladı. O zamandan beri şehir LiverBird ile temsil edilir oldu. Liverpool, liman ticareti sayesinde endüstri ve nüfus göçleriyle büyüyerek çok önemli bir ticaret şehri oldu. on dokuzuncu yüzyılın başlarında da dünyadaki dış ticaretin yüzde kırkı Liverpool limanından geçmekteydi. The Beatles ile başlayıp devam eden süreçte pop rock ve beat müziği şehirden tüm dünyaya yayıldı. Pek çok müzik grubu bu şehrin sokaklarından dünyaya mal oldu. Gelelim şehrin futbol öyküsüne. Her şey bir bira üreticisi olan John Houlding'in bin sekiz yüz seksen ikide Everton kulübünün Stanley Park'ta halka açık oynanan maçlarını yalnızca biletli kişilerin izleyeceği halka kapalı bir yere taşıma fikriyle başladı. Houlding bir arazi ve stadyumla tek başına kaldı ve yeni bir takım kurmak istedi. üç Haziran bin sekiz yüz doksan ikide kulüp Liverpool F C olarak kuruldu. Bill Shankly ilk iş olarak takımdaki yirmi dört oyuncuyu kulüpten gönderdi. Yepyeni bir takım kurdu. Shankly'nin devrim niteliğindeki bir diğer icraatı ise bir ayakkabı deposunu teknik ekibin taktik stratejilerini tartıştığı bir odaya dönüştürmesiydi. Bu odada Bill Shankly önderliğinde Joe Fagan, Robin Bennett ve Bob Paisley kulübü yeniden yapılandırdılar. Brüksel'deki Heysel Stadyumunda oynanacak maç öncesinde Liverpool'lu holiganlar güvenlik bariyerinin de olmamasıyla İtalyan taraftarların bulunduğu tribüne saldırdı. Saldırıdan kaçan taraftarlar büyük bir izdiham yarattı. Yaşanan izdihamın etkisiyle tribündeki bir duvar çöktü. Duvarın altında ezilen ve tel örgülere sıkışan otuz sekiz İtalyan ve bir Belçikalı futbolsever o gün orada hayatlarını kaybettiler. Bu felaketin hemen ardından Joe Fagan görevinden istifa etti ve yerine kulübün efsanevi futbolcusu Kenny Dalglish oyuncu menajer olarak göreve başladı. Dalglish bin dokuz yüz seksen beş bin dokuz yüz doksan bir yılları arasında altı yıl boyunca Liverpool'u çalıştırdı ve takımını üç kez lig şampiyonluğuna ulaştırdı. Ayrıca bir F A Cup ve dört İngiltere Süper Kupası şampiyonluğu da onun döneminde kazanıldı. Dalglish, Celtic, Liverpool ve İskoçya milli takımında uzun süreler boyunca forma giymiş ve bu camialar için sembol olmuş bir isimdi. bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında dört yüz kırk bin sterlin karşılığında Celtic'ten Liverpool'a transfer olan Dalglish, bin dokuz yüz seksen üçte önce İngiltere'de yılın futbolcusu, ardından da dünyanın en iyi ikinci futbolcusu seçilmişti.
O yıl dünyada yılın en iyi futbolcusu ödülünü ise Juventus'ta oynayan Fransız orta saha Michel Platini kazanmıştı. Dalglish oyunculuğunda Liverpool formasıyla almadık kupa bırakmadı. Her türlü ulusal ve uluslararası kupa, başarı ve rekorun sahibi oldu. Dalglish'in oyuncu ve teknik adamlık kariyerindeki tüm bu başarılarına rağmen tanıklık ettiği pek çok da dramatik an mevcuttu. Heysel faciasından sonra bir diğer taraftar felaketi olan Hillsborough faciasına tanıklık eden Dalglish, yine aynı sezon bir de üstüne son hafta maçında son dakika golü ile şampiyonluğu kaçırmıştı. bin dokuz yüz seksenler İngiltere'sindeki holigan olayları ve Heysel faciası sonrası İngiliz kulüplerinin Avrupa kupalarından beş yıl süresince men edilmesine rağmen Margaret Thatcher önderliğindeki İngiliz hükümetinin düzenlemeleri ve destekleri sayesinde İngiliz futbolu kalkınmaya devam ediyordu. bin dokuz yüz seksen sekiz seksen dokuz sezonu başında Independent T V İngiliz Ligi'nin dört yıl boyunca yayıncısı olmak için kırk dört milyon sterlin ödedi. Bu rekor ücret İngiliz kulüplerinin transfer harcamalarına da yansıdı. Everton, West Ham United'dan Tony Cottey'i, Manchester United, Barcelona'dan Mark Hughes'u önemli rakamlar ödeyerek kadrolarına dahil etmişti. Liverpool ise bin dokuz yüz seksen sekiz seksen dokuz sezonunda Ian Rush transferiyle sükseli bir giriş yaptı. Rush daha önce bin dokuz yüz seksen seksen yedi yılları arasında Liverpool'da oynamış ve attığı gollerle efsaneleşmişti. Rush'ın Juventus macerası umduğu gibi geçmeyince transfer sezonunun son günlerinde rekor bir ücretle yuvasına, Liverpool'a geri dönmüştü. Kırmızılar sezona yirmi Ağustos'taki Community Shield maçıyla başladı. Rakip bir önceki sezon F A Cup finalinde sürpriz bir şekilde bir sıfır kaybettikleri Wimbledon'dı. Maçı iki bir kazanan Liverpool hem rövanşı almış oluyor hem de şanlı mazisine bir kupa daha ekliyordu. Ligin açılış maçında da Charlton Athletic'i Anfield'de üç sıfır mağlup ederek şampiyonluk rakiplerine mesaj veriyordu. Bu iki maçta atılan beş golün de altında John Aldridge imzası vardı. Sükseli bir başlangıca imza atan Aldridge, Rush'ın dönüşüyle kulübedeki bir rotasyon oyuncusu haline geldi. Liverpool sezonun ilk yarısı tamamlandığında lider Arsenal'in altı, ikinci Norwich City'nin bir puan gerisinde üçüncü sırada bulunuyordu. Kırmızılar Mart ayında vites yükseltti ve altı lig maçının tamamını kazandılar. F A Cup çeyrek finalinde Bradford'u dört sıfır yendiler ve yarı finalde Nottingham Forest'ın rakibi oldular. Maç on beş Nisan bin dokuz yüz seksen dokuzda Hillsborough Stadyumunda oynanacaktı ve Liverpool tarihinin en büyük trajedisine sahne olacaktı. Nottingham Forest ve Liverpool'u karşı karşıya getiren yarı final maçı kurallar gereği tarafsız bir sahada oynanacaktı. Seçilen adres ise Sheffield'daki Hillsborough Stadyumu oldu. İki takımın da taraftarları maça yoğun ilgi gösterdiler. Stadyum önünde içeri girmek isteyen yoğun bir kalabalık birikmişti.
Maçın başlamasına yarım saat kala stadyumun henüz yarısı bile dolmamıştı. Maçın başlamasına dakikalar kala on beş sıfır altıda Yorkshire Emniyet Müdürü David Duckenfield, Laping Lane tribünü önünde stadyuma giremeyince izdiham yaratan taraftarların içeri girişlerini kolaylaştırmak adına turnikelerden birinin açılmasının emrini verdi. Bu karardan istifade eden iki bin kişi içeri girdi ve ana tüneldeki kapılardan giriş yapan taraftarlarıyla karşılaştı. Ezilme korkusu ile kaçışan Liverpool'lular büyük bir paniğe sebebiyet verdi. Tribünün üst katındaki taraftarlar balkonlardan düştüler. Alt bölümdekiler ise sahayı bölen tel örgülerde asılı kaldılar. Bu sırada hakem Ray Lewis maçı başlatmıştı. Futbolcular beş dakika boyunca sahada kıyasıya bir mücadele veriyordu. İzdihamdan kaçınmak için taraftarların sahaya girmesiyle birlikte maç durduruldu ve görevliler izdihamın yaşandığı yere yardıma gittiler. Saha içerisinde ve tribünlerde çok büyük bir trajedi hakimdi. Yaşanan facia sonucu doksan altı Liverpool taraftarı yaşamını yitirirken yedi yüz altmış altı kişi de ağır yaralar alarak hayatta kalabildiler. Facianın hemen ardından İngiliz hükümeti olayı yakından takip etti. Margaret Thatcher trajedinin yaşandığı Hillsborough'u ziyaret edip bilgi edindi. Hemen ardından geniş çaplı bir soruşturma başlattı. Soruşturmayı üstlenen savcı Lord Peter Taylor otuz günlük incelemeleri sonucunda iki rapor hazırladı. Taylor raporuna göre felakete sebep olan en büyük etken polisin görevini doğru şekilde yerine getirmemesiydi. Ayrıca turnikesi bulunmayan kapıların açılması, içeri giren taraftarların boş olan kısımlara yönlendirilmemesi ve polisin ihmalkarlığı olayları bu noktaya taşıyan ana nedenlerdi. Çözüm raporu ise bir daha benzer faciaların yaşanmaması adına stadyumlara getirilecek yeni düzenlemeleri kapsıyordu. Bu yeni düzenlemeler ile İngiltere'deki stadyumlar restore edildi. Saha ile tribünler arasındaki tel örgüler kaldırıldı ve tribünlere oturma grupları yerleştirildi. bin dokuz yüz doksan birde yayımlanan adli tıp raporunda ilk ambulansın saat on beş on beşte geldiği, ancak o sırada ölümlerin çoğunun gerçekleştiği yönündeydi. Bununla birlikte olayın kaza olduğu görüşü bildirildi. Ölümlerin kaza olduğunu söyleyen adli tıp kararı ancak iki bin on iki yılında bozuldu. Hillsborough faciası sonrasında İngiltere'de liglere iki hafta ara verildi. Bu nedenle Liverpool'un şampiyonluk yarışındaki en dişli rakibi olan Arsenal ile Mayıs ayı başında oynayacağı maç ligin son haftasına ertelendi. Kırmızılar facia sonrasındaki ilk maçına üç Mayıs'ta kendi seyircisi önünde ezeli rakibi Everton'ın karşısına çıktı. sıfır sıfır biten Merseyside derbisi sonrası Liverpool dört lig maçında kazandı. Hillsborough'da yarıda kalan Nottingham Forest maçı Old Trafford'a alındı. yedi Mayıs'ta Old Trafford'da oynanan maçı Liverpool üç bir kazanarak finale çıktı. Finaldeki rakipleri ise bir kez daha Everton'dı. yirmi Mayıs'taki maçın doksan dakikası her ne kadar bir bir bitse de Ian Rush'ın uzatmalardaki iki golüyle maçı üç iki kazanan Liverpool, F A Cup'ı müzesine götüren taraf oluyordu. Liverpool bu maçla birlikte her türlü kötü şartta dahi şehrin egemen gücü olduğu mesajını rakibine vermiş oldu. Artık ligin de karar günü gelip çatmıştı. Arsenal, Derby County mağlubiyeti ve Wimbledon beraberliği, Liverpool ise Queen's Park Rangers ve West Ham United karşısında aldığı farklı galibiyetler ile karar anına erişmişlerdi. Bu sonuçlar ile Liverpool iki puan geriden gelip Arsenal'in üç puan önünde artı dört averaj ile ligin son maçına zirvede çıkıyordu. yirmi altı Mayıs bin dokuz yüz seksen dokuzda iki takım kozlarını paylaşmak için Anfield'ın çimlerine çıktığında on iki milyon İngiliz televizyonları başında bu karşılaşmayı izliyordu. Bu o dönem için rekor anlamına geliyordu. Arsenal'in şampiyon olabilmesi için en az iki farklı kazanması gerekiyordu. Ancak Liverpool üç yıldır kendi evinde hiç iki farklı mağlubiyet almamıştı. Üstelik Arsenal on beş yıldır Anfield'da tek bir galibiyet dahi alamamıştı. Buna rağmen Arsenal Teknik Direktörü George Graham, Liverpool'un durdurulması güç hücum hattını önlem olarak defansif bir kadro ile maça başlamıştı. İki takım da şampiyonluk için sahada kıran kırana bir mücadele sergiliyordu. Seyirciler tarafların karşılıklı olarak ürettiği birer cılız pozisyon ile yetindi ve ilk yarı sıfır sıfır sona erdi. İkinci yarı başladığında kıyasıya mücadele kaldığı yerden devam ediyordu. elli ikinci dakikada Arsenal sağ kanattan serbest vuruş kazandı. Nigel Winterburn'un ortasında Alan Smith güzel bir kafa vuruşu ile topu ağlara yolladı ve Arsenal'i bir sıfır öne geçirdi. Ancak bu sonuç bile Arsenal'e yetmiyordu. George Graham yetmiş üç ve yetmiş altıncı dakikada iki oyuncu değişikliği yaparak daha ofansif bir kadro ile maça devam etti. John Aldridge'in Liverpool adına Arsenal filelerine gönderdiği gol offside gerekçesiyle geçerlilik kazanmadı. İlerleyen dakikalarda Liverpool yine pozisyonlar bulsa da bunları değerlendiremedi. Tam doksan dakika bu skorla bitecek derken sahneye Michael Thomas çıktı. Uzatmaların ikinci dakikasında Arsenal kalecisi John Lukic topu önündeki Lee Dixon'a verdi. Dixon hücum hattındaki Alan Smith'e savunmadan uzun bir top gönderdi. Smith de hiç bekletmeden topu Michael Thomas'a indirdi. Thomas da topla birlikte Liverpool savunmasının arkasına sızdı ve penaltı noktasındaki kaleci Bruce Grobbelaar'ı çalımlayarak skoru iki sıfır yapan golü attı. Gol sonrasında Arsenal'li oyuncular büyük sevinç yaşarken uzatma dakikaları da eriyip gidiyordu. Golden sonra oyun tekrar başladı. Ancak otuz sekiz saniye sonra hakem Jeff Benville maçı bitiren düdüğü çaldı. Bu bitiş düdüğü Arsenal'in on sekiz yıl aradan sonraki ilk şampiyonluğunu ilan ediyordu. Maç sonunda Liverpool ve Arsenal'in puanları ve averajları aynıydı. Ancak sezon boyunca Arsenal Liverpool'dan sekiz gol daha fazla atmıştı ve bu da kupanın Kuzey Londra temsilcisine gitmesini sağlıyordu.
bin dokuz yüz seksen dokuz doksan sezonunda ise Liverpool şampiyonluğu Arsenal'den geri almayı başardı. Bu şampiyonluk aynı zamanda Liverpool'un on sekizinci ve son lig şampiyonluğu anlamına geliyordu. Liverpool bu sezon Crystal Palace'ı dokuz sıfır, Coventry City'yi altı bir ve Chelsea'yi beş iki gibi sonuçlar ile yenerek sansasyonel galibiyetler elde etmişti. Sonraki sezon doksan doksan bir sezonu Liverpool tarihinin kırılma anlarından biri oldu. Kulüp bir geçiş ve yeniden yapılanma sürecine girdi. Takım son şampiyon olarak lige harika bir giriş yaptı ve sekiz maçta sekiz galibiyet topladı. İlk on dört maçta on iki galibiyet ve iki beraberlik alarak arkalarına bile bakmadılar. İlk yenilgilerini iki Aralık'taki on beşinci hafta mücadelesinde Arsenal'e karşı üç sıfırlık skorla aldılar. Bu karşılaşmadan sonra Liverpool'un performans ivmesi düşmeye başladı. yirmi Şubat'ta oynanan F A Cup beşinci tur maçında Everton ile dört dört berabere kalan Liverpool'da menajer Kenny Dalglish tükenmişlik sendromunu da gerekçe göstererek takımın önünü açmak için maçtan iki gün sonra görevinden istifa etti. Yönetim Dalglish'in yerine şehrin ve takımın bir diğer sembol ismi olan Ronnie Moran'ı geçici menajer olarak atadı. Moran, bin dokuz yüz elli iki altmış beş yılları arasında Liverpool'da oynamış ve Bill Shankly, Bob Paisley, Joe Fagan, Kenny Dalglish ile efsanevi dönemlerde antrenör olarak kulübe hizmet vermişti. Moran, on altı Nisan bin dokuz yüz doksan bir'de görevi kalıcı olarak Graeme Souness'a devretti. Souness, Bob Paisley'nin Liverpool'unda efsaneleşmiş bir oyuncuydu. Liverpool'a gelmeden önce İskoç temsilcisi Glasgow Rangers'ta üç sezon boyunca oyuncu menajerlik yapıyordu. Böylelikle Liverpool sezonun son beş maçını Souness yönetiminde tamamladı. Souness'ın Liverpool'u bir sonraki sezon ligi altıncı sırada tamamlarken F A Cup finalinde Sunderland'i iki sıfır yenerek kupayı müzesine götürüyordu. Takım UEFA Kupası çeyrek finalinde her iki maçta da İtalyan temsilcisi Genova'ya yenilerek Avrupa Kupalarından elenmişti.